Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Arkadaşlar bugün İlahiyat Fakültesi hazırlık okuyacaklar. Bir de işte Arapçaya dair bölümlerde okuyup öncesinde hazırlık okuyacaklar için bir video çekiyoruz. Arap Dili Belagatı, Arapça öğretmenliği veya Arapçaya dair başka bölümlerde, Arapça mütercimlik falan. Oralarda okuyacak arkadaşlar bu videoyu izleyebilirler. İlahiyatçılar da dahil. Öncelikle bir kıyas yapalım arkadaşlarım. İlahiyat Fakültesini mi okumak, Arap Dili Belagatını mı? Şimdi arkadaşlarım İlahiyat Fakültesini okuyanlar için şunu söylüyorum. Sizin amacınız ne? Yani iş mi arıyorsunuz kendine? Hani şunu söylüyorum. İşsiz kaldınız da canınız sıkıldı da gidip ilahiyat mı okuyorsunuz? Şu an bugün yoldan beş kişiyi çeviren dördü de ilahiyat bitirmiştir veya okuyordur. Açıktan, İlitam'la, örgün, ikinci öğretim, her türlü okuyanı bulabilirsiniz. Yani ben e, dünyamı kurtarayım, iş sahibi olayım niyetiyle gidip ilahiyat okuyorsanız sıkıntılı. İlahiyat Fakültesi, yani ilahiyatçıdan çok ne var bu dünyada, bu ülkede? Yanlış yaptınız. Ben ahiretimi kurtaracağım, ilim için okuyorum derseniz bu da saçma. İlahiyatta o kadar sağlam bilgiler, o kadar sağlam bir Arapça alıyor değilsiniz. Tamam mı? Yani ne ahiretinize ne dünyanıza bir faydası olmayan bir bölümü okuyorsunuz. Hocam ne yapalım, bırakalım mı? Evet, okumayın, hiç başlamayın bile. Arap Dili Belagatı kıyas yapıyorum şu an. Onu okumanızı tavsiye ediyor muyum? Ediyor muyum? Evet ediyorum. Neden? Arapçada bir uzmanlık yapıyorsunuz, güzel. Yani uzmanlaşıyorsunuz bir dilde. İlahiyatta o kadar uzmanlaşmıyorsunuz. Arap Dili Belagatı'nın atamaları da benim bildiğim kadarıyla Y D S'den oluyor. Y D S'den yetmiş mi yetmiş beş puan alınca atanabiliyorsunuz. Yani orada mülakat da yok diye biliyorum. Hani yeni getirirlerse bilemem. Ama Arap Dili Belagatı okumak ilahiyat okumaktan daha iyi. Bunu bilin. Bunu bilin. Bunu söyleyeyim. Hayırlı olsun ama yine diyorum ilahiyatı önermiyorum. Arap Dili Belagatı bölümünü öneriyorum. Muafiyet konusu. Bir iki konu yazmışım zaten. Konu konuyu açarsa konuşacağım. Arkadaşlarım ee, İlahiyat Fakültesinde muafiyetler oluyor biliyorsunuz. Arap Dili Belagatında da eğer hazırlıklıysa muhtemelen orada da olur. Arkadaşlarım gidiyorsunuz Eylül ayında bildiğim kadarıyla muafiyet. Yani sen adın ne? İbrahim. İbrahim sen Arapça iyi biliyorsan bir sene gelip boşu boşuna burada Arapça öğrenme. E ne yapayım? E gel sınava tabi tutalım seni, muafiyet. Yani muaf olmak için bu sınava gir. İyi bir derece mi yaptın? Ya da derece demeyeyim, gözünüz korkmasın. İşte altmış veya altmış beş puan aldım veya elli puan, neyse kıstasları bilmiyorum. Her üniversitenin farklı olabilir.
O puanı mı aldın? Tamam. Mülakatı varsa o üniversitenin, o fakültenin sizi mülakata alıyorlar. Mülakatı yoksa çoğu yer zaten kaldırdı diye biliyorum. Bizim Çukurova Üniversitesi'nde de kaldırmışlardı. Orada ben okurken mülakat vardı. Benden bir iki yıl sonra mülakatı kaldırdılar. Çünkü mülakatta bayağı insanı bırakıyorlardı. Yani bizim lehimize. O Arapça e, muafiyet, ya Arapça muafiyeti geçmeyip Arapça hazırlık okuyalım mı? Oraya da geleceğim. İşte muafiyete geçiyorsunuz. E, şartları karşılıyorsanız atlıyorsunuz. Muafiyete atlıyorsunuz. Hocam öneriyor musunuz? <clears throat> Arapça hazırlığı okumanızı öneriyorum. Gerçekten Arapça hazırlığı olmayan bir fakültede okuyan, bir şehirde okuyan arkadaşları çok eksik buluyorum. Yani eksik derken yani yazık ediyorlar kendilerine. Ya ilahiyatın bence en büyük faydası, benim şahsi kanaatim, bir yıllık Arapça hazırlığı. Mesela o oradaki eğitimi siz kurslara para vererek alsanız, yüz bin lira da verseniz, iki yüz bin lira da verseniz o donanımdaki öğretmenleri ve dilin konuşucuları, dilin sahiplerini bulup e, o bilgileri elde edemezsiniz. O pratikliği e, elde edemezsiniz. Hem Arap hocalar orada, yani çoğu üniversitede var artık. Bazılarında bir iki tane, bazılarında üç, dört, beş, on tane. Hem dilin konuşucuları orada hem de e, sağlam hocalar var orada. Yani sağdan soldan basit kurslardan bulacağınız hocalar değil onlar. Yani böyle iyi bir ödeme yapıp bulabileceğiniz hocalar. Onları da ücretsiz önünüzde görüyorsunuz. O dersleri onlardan alıyorsunuz. <clears throat> Evet. Hazırlıklı bölümler var, hazırlıksızlar var. Bazıları soruyorlar. Mesela Mersin İslami İlimler Fakültesiydi. Şimdi İlahiyat Fakültesine dönüştürülmüş. Bu yıl dönüştürüldü ya da geçen sene, bilmiyorum. O burada Mersin Üniversitesi'nde, ben Mersin'de oturduğum için burada diyorum. Mersin Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi'nde hazırlık sınıfı yok. Halen de yok. Açılması da düşünülmüyor galiba. Sormuştum bir ara. Ee, hocam ben gelip burada hani şöyle bir sene Arapça okumayı kayıp görüyorsanız, Arapça dilini sevmiyorsanız, Arapça yani şöyle İlahiyat Fakültesi'nde daha da böyle ihtisas sahibi olmak istemiyorsanız gelin burada okuyun. Burada Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nde ve benzeri birkaç yer var bildiğim kadarıyla. Daha yani bir elin parmaklarını geçmez muhtemelen hazırlıksız bölümler. beş veya on tanedir Türkiye'de. Ee, ama hazırlıklı bölümü öneriyorum. Hatta bazılarınız başka bölüm kazanmış bile olsa, ki bunu izlemezseniz de bu videoyu, başka bölüm kazansanız Arapça veya ilahiyat dışında, bence gidip o hazırlık derslerine girin. O Dersleri bedava alın. Çok kaliteli dersler var. Şunu söyleyeceğim. E, netice olarak bölümünüzü iyi seçmeliydiniz. Seçtiniz artık. E, bence ilahiyat okumayın. Arap Dili Belagatı öneriyorum. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Muafiyeti gerçekten bir altyapınız varsa <clears throat> medreselerde falan eğitim görmüşseniz girin. Çünkü gramere dair sorular soruluyor. Mülakatlı yerde pratikliğinize de bakıyorlar. Bu pratik yapmış mı? Yani bir Arapça bizimle rahat rahat konuşabilir mi? Gerçi konuşamazsanız bile Arapça grameriniz varsa sizi geçiriyorlar. Ben onu fark ettim muafiyetlerde. Kendim de girmiştim. Aa, onun dışında ya hocam muafiyet tek seferde mi oluyor? Yılda iki üç defa oluyor galiba. Bir sene başında, bir sene ortasında şeyde birinci dönem bittikten sonra sömestr tatilinde yanlış hatırlamıyorsam bir de sene sonunda yeterlilik oluyor. Onda hazırlığı okuyanlar giriyor galiba. O muafiyet olmuyor. Yeterlilik mi diyorlar? Yani yıl sonu tamamlama sınavı, bütün bütünleme değil de yıl sonu sınavı oluyor. Yani bütün bir senede ne yaptın, ne ettin bakalım ona bakıyorlar. Geç, o sınav daha biraz hafif oluyor muafiyete göre. Muafiyet hem e, eğer Arapça eğitim almamışsanız size zor geliyor hem de zaten normalinde de zor bir sınav. Geçebilir misiniz? Yani burada şeyler var, siz biliyorsunuz. E, videolar var. Onları izlerseniz hazırlığa dair videolar çekmişim muafiyeti geçmeye dair. E, geçersiniz Allah'ın izniyle. Halen video yüklüyoruz müsait oldukça. E, kitap önerisi arkadaşlar, kitap almayın sakın. Arap Dili Belagatı da, İlahiyat Fakültesinde okuyanlar da kendinizi kitaplara boğmayın. Hocalarınızın tavsiye ettiği, ben ben değil, ben sizin hocanız değilim. Üniversiteye gittiğinizde orada hocalarınız neyi tavsiye ediyorsa, neyi aldırıyorsa ya da toplu aldırımlar oluyor. Onun dışında bir şey almayın. Kendinizi kaynağa bo- boğmayın, elinizde kalır. Çoğunda okuyamazsınız belki. Çoğunda inceleyemezsiniz, çözemezsiniz. Ha, bir kitap öneriyorum. Bizim kendi yazdığımız kitap. Kendi yazdığım için değil, e, çok emeğin ve ilahiyat veya Arap Dili belagatında hazırlıkta okuyacaklar için veya okumayacaklar için de çok kaliteli, e, çok istifadeye medar olacağını düşündüğüm bir kitap olduğu için Arapça, Türkçe renkli siyeri öneriyorum. E, şehadet kitabı ve Arapça dağıtım, e, ne bileyim kitap al oku bir sürü sitede var. Ben kendim de gönderebilirim de siz o sitelerden alın daha iyi olur. Beni uğraştırmayın. Bu, o site, e, o site diyorum estağfurullah. O kitabın, yani bu önerdiğim kitabın Arapça Türkçe renkli siyer kitabının bir tarafı Arapça, diğer tarafı Türkçe. Sayfanın diğer tarafı. Karşılıklı eşleştirmişiz paragrafları. E, kelimeleri de renklendirmişiz. Burada ne yazıyor? Ketebe Aliyun. Ketebe kırmızı yazdı. Burada yazdı da kırmızı. Ali e, mavi. Burada Ali yine mavi. O şekilde öneriyorum. Kitabın dipnotlarında Arapçaya dair güzel açıklamalar olmuş. Çok sade, basit, anlaşılır ama kuraldan da taviz vermeyen. Yani kural bir iki tane ise onun hepsini orada vermişim ama basitleştirerek vermişim. Ben o kitabı öneriyorum. Ben hazırlık okuduğum dönemde böyle bir kitap bana tavsiye edilseydi, içeriğini de bilseydim ki Google Play Store'da var arkadaşlar. Play kitaplara girin. Renkli siyer ilk otuz sayfasını inceleyebiliyorsunuz. İnceleyerek alın bence. Ben incelemiş olsaydım bu kitabı yüzde beş yüz alırdım. Çünkü tam aradığım kitaplardan. Bu tarz kitaplar ben piyasada çok görüp almıştım. Hoş kitaplar. İstifadeye medar. Sorunuz varsa aşağıya bekliyorum. Kendinize iyi bakın. E, motivasyonunuz düşmüş olabilir ilahiyat okuyan kişiler. Yani derseniz ki ben K P S S'den iyi bir puan alıp atanırım. Siz bilirsiniz. Şimdiden çalışın bence K P S S'ye. beş sene çalışın. Millet, millet on sene çalışıyor, gidemiyor. Ben ilahiyat önermiyorum. Gerçekten önermiyorum. Bir değeriniz yok. Yani altın niye değerli? Bazı madenler niye değerli? Az bulunduğu için. E, taş, toprak bunlar her yerde var. Bunlar çok da pahalı şeyler değil. E siz de bir ilahiyatçı olacaksınız. Yani çok da bir kıymetiniz olmayacak. Dışarıdaki insan. Belki Türkiye'nin yüzde ellisi, yüzde sekseni artık ilahiyatçı olmuş olacak. Açıktan bitirmiş olacak. O yüzden ilahiyatı önermiyorum. Arap dili belagatı, Arapça öğretmenliği, Arapça tercümanlık, mütercimlik. Bunlar daha iyi bölümler bence. Şahsi kanaatim. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.